Evet, İYİ Parti cesurların, iyilerin, hak ve hakikatin yanında olanların partisidir. Genciyle, yaşlısıyla, kadınıyla, erkeğiyle bütün zalimlerin, bütün, bütün zalimlerin karşısında dimdik durup irade koyanların partisidir. Allah birinizden razı olsun. Allah sizden razı olsun. Elbette Başbakan Meral olacak. Elbette. Hem de onunla bununla pazarlık ederek değil, milletimizin iradesiyle partimiz birinci parti olarak Başbakan Meral olacak. Siz istediğiniz için olacak. Ona buna yalvararak değil, onun bunun karşısında eğilerek değil, millet iradesiyle, sizin iradenizle elbette önce bu ucube sistemi değiştireceğiz. Önce bu ucube sistemi değiştireceğiz. Sonra da elbette Başbakan, İYİ Parti'nin genel başkanı Başbakan Meral olacak. Allah razı olsun.